İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Sanat var olmasaydı gerçeğin kabalığı dünyayı katlanılmaz kılardı diyen Bernard Shaw'la hemfikir olmalısınız ki şu an burada beraberiz. Eh, Nisan güneşinin pek de cömert olduğu söylenemez. Dolayısıyla havalara da aldanamıyoruz. Yine ne varsa kırmızı perdelerin ardında, kütüphane raflarında ve galeri duvarlarında deyip yola çıkalım. İlk durakta yüz yılı dans, müzik ve oyunla anlatan heyecanlı bir buluşma var. Türkiye'nin ilk ulusal sigorta şirketi Anadolu Sigorta, yüzüncü yılını Zorlu Performans Sanatları Merkezi'nde düzenlenen özel bir etkinlikle kutladı. yüz yıllık imza adı verilen gösteride yakın tarihimiz bir film şeridi gibi seyircilerin gözünün önünden geçti.
Sarmadımsa da belden, geçmedim bu emelden.
Sanat yönetmenliğini ve koreografisini Beyhan Murphy yaptı, müzik direktörlüğünü Tulu Tırpan üstlendi. Sertab Erener'in şarkılarıyla renk kattığı, Birce Akalay ve Salih Bademci'nin de anlatıcı olarak yer aldığı gecede, Cumhuriyet tarihinin yüzüncü yılına iz bırakan olaylar ve başarı hikayeleri yapay zeka destekli dijital görsel şovlarla izleyicilere aktarıldı. Mustafa Kemal Atatürk'ün imzasıyla bin dokuz yüz yirmi beş yılında kurulan Anadolu Sigorta, yüzüncü yılını Zorlu Performans Sanatları Merkezi'nde düzenlenen yüz yıllık İmza adlı özel gösteriyle kutladı.
Onar senelik bölümler. Beyoğlu'nu ziyaret ediyoruz. bin dokuz yüz kırk üçte Beyoğlu'ndan geçiyoruz. Ondan sonra İkinci Dünya Savaşı oluyor. Ondan sonra savaş bitiyor. Soğuk Savaş başlıyor. elliler. ellilerden sonra altmışlara geliyoruz. Yeşilçam başlıyor altmışlarda. Zeki Müren var. Hayat Ses dergileri bilenler bilir. <laughs> Gibi e, böyle geçmişimizi bize hatırlatan, özellikle şimdi altmış küsur yaşlarında olan jenerasyona çok şey anlatacak. Sonra tabii ellilerinde olanlar, kırklarında olanlar, otuzlarında olanlar.
Gecede Sertab Erener de Sinema Senfoni Orkestrası eşliğinde yüz yıla damga vuran şarkılardan bir seçkiyi yorumladı.
Bir çaresi bulunur çıkmazların, Bir uyuyup uyanalım.
Her dönemin sound'unu da yansıtmaya çalıştım. Arkadaşlardan da hatta onu rica ettim. Ona göre gitar seçimleri, ona göre bas seçimleri, ona göre ses seçimleri yapıldı. Hatta ona e, Sertab da çok özen gösterdi. E, hep beraber hem görsel hem de duysal bir e, retrospekt izleyeceğiz esasında.
Mustafa Kemal Atatürk'ün yapay zeka ile hazırlanan Zeybek dansı izleyicileri duygulandırdı.
Yine sahne, yine iddialı koreografiler, kostümler, dans ve müzik. Hepsi bir Latin divasının mikrofonuna amade. Dünyaca ünlü Latin şarkıcı ve oyuncu Jennifer Lopez Antalya ve İstanbul'a imzasını atacak. Ama ve lakin nasıl derler, her güzel şeyin bir bedeli var. Bakın bilet fiyatları nasıl yankı uyandırdı.
Geçtiğimiz günlerde J Lo Live in twenty twenty-five turnesini duyuran Jennifer Lopez'in turne takvimi heyecan yaratmıştı. elli beş yaşındaki şarkıcının bir Temmuz Antalya, dört Temmuz İstanbul Yenikapı Festival Park konserlerinin bilet fiyatları açıklandı. İstanbul konserinin standart biletleri on iki bin yedi yüz doksan beş lirayken premium alanda konseri izlemek isteyenlerin ödeyeceği fiyat yüz otuz dokuz bin lira. Konserin V I P davetlilerinin bilet fiyatı ise oldukça yüksek. V I P davetli olmanın bedeli iki yüz otuz dokuz bin lira. Antalya konserinin biletleri ise otuz bin yedi yüz seksen üç lirayla yetmiş bir bin yedi yüz on dört lira arasında değişiyor. altı Temmuz'da Mısır'da turnesine devam edecek Lopez, on bir Temmuz'da Malaga'da, on üç Temmuz'da Madrid'de, on beş Temmuz'da Barcelona'da konser verecek. Lopez, iki bin yirmi dörtte tam dokuz yıl aranın ardından çıkardığı This Is Me Now isimli albümüyle hayal kırıklığı yaşamış, yeteri kadar bilet satamadığı için dünya turnesini iptal etmişti. Sanatçı uzun yıllar sonra evlendiği Ben Affleck'le de yollarını iki bin yirmi dörtte ayırmak zorunda kalmıştı.
Yaşadığı görme kaybı nedeniyle müzik piyasasından uzak kalabilir dendi. O ayrı üzüldü, biz ayrı üzüldük derken Madonna buluşmasıyla hüzün bulutu dağıldı ve son olarak albümüyle zirveye yerleşerek Sir Elton John bütün efkarı dağıttı.
Bu görüntüler Los Angeles'ın efsanevi Sunset Sound stüdyosunda kaydedilmiş. yetmiş yedi yaşındaki müzik ikonu Elton John, Who Believes in Angels isimli yeni albümünü kaydederken kulaklığını fırlatmıştı. Bu fedakarlıklar meyvesini verdi. Sir Elton John onuncu kez İngiltere müzik listelerinde zirveye yerleşti. Sanatçı, Amerikalı şarkıcı Brandi Carlile'la ortak çalışması olan Who Believes in Angels albümü için son zamanlarda yaptığı en iyi iş olduğunu söylüyor. Elton John, bin dokuz yüz yetmişlerden günümüze dört yüz elli milyondan fazla albüm sattı, Grammy'den Altın Küre'ye birçok ödül kazandı. Görme kaybı nedeniyle bir süre gündemi meşgul eden sanatçı, son olarak on yılı aşkındır konuşmadığı Madonna ile barıştı.
Akapella müziği seven bir başka sever. Mekanın duvarlarına çıplak insan sesi çarpar. Her tonu ve her tınısıyla. Üstelik enstrümanlar ve janrlar üstüdür. Hatta hünerli ve muzip bir meydan okuyuş da vardır o ahenkli dansta. Bunu kırk yıldır hakkıyla yapan öncü gruplardan biri The Swingles. İstanbullu müzikseverlerle buluştu. Esas sürprizi ise sona sakladı. Öyle bir Karadeniz türküsü söylediler ki kulakların pası silindi.
beş Grammy ödüllü The Swingles, Cemal Reşit Rey konser salonunda hayranlarıyla buluştu. altmış yılı aşkın geçmişiyle caz, klasik, halk müziği ve Broadway ezgilerini insan sesinin olanaklarıyla birleştiren topluluk renkli bir repertuar sundu.
Don't care if it's Chinatown or Riverside.
Konserin ilk bölümünde grubun düzenlemelerini yaptığı popüler eserler seslendirildi.
Every morning before the sun comes up, he brings me coffee in my favorite cup. That's why I know, yes I know.
İkinci bölümde Balkan coğrafyasına uzanan topluluk, konserin sonunda Gemiler Giresun'a adlı Karadeniz türküsüyle sürpriz yaptı.
Biraz sinema dünyasına bakalım. Hollywood vitesi yükseltti. Hatta bildiğiniz seri üretime geçti. Hatırlayacaksınız, geçenlerde devam filmleri ve yeniden çevrimleri ele almıştık. Şimdi o dosyaya yenileri eklendi. Bakın hangi klasiklerle yeniden randevunuz olacak.
Video oyunundan beyaz perdeye uyarlanan bir Minecraft filmi, iki bin yirmi beş yılının en büyük açılış hafta sonu gişe performansına imza attı.
In the overworld, anything you can dream about, you can create.
Wow.
So they built all this?
Yeah, most of it.
Hola.
Bu başarının ardından düğmeye basıldı. İlk film henüz vizyondayken ikincisi için çalışmalara başlandı.
Came across the Nether. A place with no joy or creativity at all. You!
What are you making?
Oh,
yüz elli milyon dolara mal olan film, gişe hasılatında kısa süre içinde üç yüz elli bir milyon doları aştı.
I got something for you.
I love Blue House.
Let's do this.
bin dokuz yüz doksan iki tarihli klasik Bodyguard yeniden çekiliyor. Başrollerini Kevin Costner'la Whitney Houston'ın paylaştığı filmin yeni versiyonunda kimin oynayacağı belli değil. Yeni uyarlamanın yönetmeni Taylor Swift, The Eras Tour'la tanınan Sam Wrench oldu. İlk film, unutulmaz şarkılara ve yirmi beş milyon dolarlık bütçesine karşılık dört yüz on bir milyon dolar hasılata imza atmıştı.
When I was a teenager, a trickster.
bin dokuz yüz seksen sekizde ilk film, otuz altı yıl sonra ikinci film vizyona girdi.
Don't ever say that name. Beetlejuice. No, Astrid, I'm serious.
Çılgın yönetmen Tim Burton imzalı Beter Böcek seriye bir film daha ekliyor.
The juice is loose. I'm gonna make you so happy.
Yakında çekimleri başlayacak üçüncü filmde Michael Keaton, Winona Ryder, Catherine O'Hara ve Jenna Ortega'lı oyuncu kadrosunun genişleyeceği öngörülüyor.
That's what we're here to find out.
yüz milyon dolarlık bütçeyle çekilen ikinci film, dünya çapında dört yüz elli bir milyon dokuz yüz bin dolarlık hasılat elde etmişti.
Beetlejuice.
Feel free to express yourselves. Don't be afraid.
You're a figment of my imagination.
Really? Is this a figment of your imagination?
Bütün bu yeniden çevrim ve devam yapımlarına bakıp da Hollywood'un hızına, sayısal arzına, kaynaklarına ve bütçe planlamalarına şapka çıkarmamak elde değil. Peki bu niceliksel patlamanın niteliksel bir maliyeti var mı acaba? Sanatsal kalitenin akıbetini merak ettik ve sinema yazarı Kerem Akçay'a sorduk.
Scott used to beg me to wear this suit.
Serilere yeni halkalar ekleniyor.
You've always been on the right side, brother. I have.
Gişe rekortmeni veya kült filmler yeniden çekiliyor. Çok bilet satan filmlere daha vizyondayken yeni bölümler ekleniyor.
Oh my gosh, I'm so sorry.
This place makes no sense.
Bu hamleler akla acaba Hollywood eski güzel günlere mi dönmeye çalışıyor sorusunu getiriyor. Heat ve Bodyguard gibi kült filmler yeniden çekiliyor. Peki bu seri üretim Hollywood'u kurtarır mı?
Because no matter what, you will not get in my way. I will not hesitate for a second.
Heat ve Bodyguard filmleri de, Heat zaten yıllardır peşindeydi. Michael Mann yapacaktı. Şimdi Adam Driver e, oynayacak başrolünde. Yani Adam Driver ile Austin Butler hani nasıl Al Pacino ile Robert De Niro ile rekabete girecek? Hani tam bir soru işareti.
Seri üretim sinema için kalitenin azalması demek olabilir. Belki de bu hamleler başka sinemaların daha görünür olmasına yol açacak.
Online platformların ve e, festivallerdeki daha e, şey sanatsal e, filmlerin daha böyle ülke sineması ürünlerinin daha böyle kalıcı olmasını sağlayacak e, vizyona girdikleri senelerde. E, o açıdan da hani e, Hollywood bir seri üretim uçurumuna sürüklendi. O nereye gidecek e, onu göreceğiz.
Ay hesabı yapabilen çocuklara müjdeyi verebilirsiniz. Şunun şurasında altı ay kaldı. Disney in Concert Around the World gösterisi Türkiye'de ilk kez on altı Ocak ve on yedi Ocak iki bin yirmi altı tarihlerinde İstanbul Kongre Merkezi'nin Harbiye Auditorium'unda sahne alacak. Disney in Concert Around the World gösterisi, Paris'ten özel olarak gelen bir senfoni orkestrası, şarkıcılar ve dansçılar olmak üzere toplam yüz sanatçı eşliğinde gerçekleştirilecek. Aslan Kral'dan Moana'ya, Peter Pan'den Pocahontas'a birçok klasik sahnede olacak. Aile boyu bir sinema haberiyle gece gündüzü bu akşamlık noktalayalım. İlgiyle takip edilen The White Lotus dizisinin üçüncü sezonunda rol alan isimlerden biri Patrick Schwarzenegger. Genç oyuncunun hedefi babası Arnold Schwarzenegger'la bir aksiyon filminde birlikte rol almak. Bakalım hedefte neler varmış. Yeni günde görüşmek üzere.
The White Lotus dizisinin üçüncü sezonunda seyirci karşısına çıkan Patrick Schwarzenegger, kariyerinde emin adımlarla ilerliyor.
I'm so happy. All my babies all together.
Aksiyon türünün efsanevi oyuncusu Arnold Schwarzenegger'ın oğlu olan otuz bir yaşındaki oyuncu iki bin on üçten bu yana sektörde.
What? I'm here because you're here.
Daha önce Nepo Baby, yani ünlü aile bireylerinden dolayı avantajlı görülen genç oyunculardan biri olduğunun düşünülmemesi için babasının gölgesinden uzak duran aktör fikrini değiştirdi. Oyuncunun yeni hedefi babasıyla bir aksiyon filminde rol almak.
Go now!
Hollywood'un Nepo Baby olarak anılan tek üyesi de o değil. Johnny Depp ve Vanessa Paradis'in kızı Lily Rose Depp, Ethan Hawke'la Uma Thurman'ın kızı Maya Hawke
You got potential. I want to make your next picture.
Really?
Yeah.
ve Tom Hanks'in oğlu Colin Hanks, ailesi oyuncu olan gözde isimler arasında yer alıyor.
I'm Detective Whalen, and I'm working on the Leslie.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.